Juventus'ta forma giyen Cristiano Ronaldo, karantinadayken insan kendisiyle baş başa kalıyor. Bu sürede çok kitap okudum, çok düşündüm. Şimdi de Kur'an-ı Kerim okumaya başladım dedi. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs vakası hayatının her alanında olduğu gibi sporu da vurdu ve birçok branşlar ertelendi. Salgın sebebiyle ekonomik sıkıntı çeken Juventus, yılda otuz milyon euro kazanan Ronaldo için planlarını belirledi. Juventus, Cristiano Ronaldo'yu ya ortalama yetmiş milyon euroya satacak ya da ya indirim isteyerek iki bin yirmi ikide bitecek sözleşmesini bir yıl daha uzatacak. Geçtiğimiz günlerde annesinin hastaneden taburcu olduğunu açıklayan ve maaşında indirime giden Cristiano Ronaldo, karantinadayken insan kendisiyle baş başa kalıyor. Bu sürede çok kitap okudum, çok düşündüm. Şimdi de Kur'an-ı Kerim okumaya başladım dedi. Yıllık maaşı otuz bir milyon euro olan Ronaldo'nun indirim tutarı ise on milyon üç yüz otuz bin euro. Yıllık bir milyon sekiz yüz bin euro kazanan milli futbolcumuz Merih Demiral da altı yüz bin eurosunu kulübe bağışladı.